Bu bölümde Afgan hükümetinin Şiilere eğitim yasağını konuşacağız. Taliban hükümeti Afganistan'daki Şiilerin akidesini eğitimde yasakladı. Gelin bakalım ve görelim. Parsça Independent gazetesinden başlayalım. Afgan okullarında Şiif hıkkı yasaklandı yazıyor. Haberde Caferi mezhebinde İslam terbiyesi isimli bir kitabın olduğu bilgisi var. Ancak Caferi mezhebini yazanların hepsi Parisi'dirler. Hz. Cafer Efendimiz'i görmeden rivayetleri ona dayandırdılar. Taliban bunları gerekçe göstermeden verdi. Hz. Ayşe annemize dil uzattıkları için mi, Rasulün hanımlarına saygısızlıktan dolayı mı, Müslümanlara ihanet olduğu için mi? Açıklama yok, bir şey söylemediler bununla ilgili. Haberin ayrıntılarında gazete şöyle diyor. Pazar gününden yani 19 Eylül 2023'ten itibaren Şii öğrenciler özel okullarda Hanefi fıkhına uygun kitapları okuyacaklar. Tabii ki de Şii İslam eğitim kitaplarının yerine. Ama öncelikle açıklamamız gereken Şia'nın bir mezhep olmayışıdır. Şia, İslam olmayan bir inançtır. Yani Mesep helal ve haram kurallarıyla ilgilidir. Maliki, Hanefi, Şafii, Hanbeli mezhepleri vardır. Bu mezhepler sosyal hayatla ilgilidir. Mesela nasıl evleneceksin? Kız alırken veli izni gerekiyor mu? Namaz kılarken elini şöyle mi tutuyorsun, böyle mi? Bütün mezhepler Kur'an'ın, Allah'ın kelamı olduğunda müttefiktir. Kesinlikle yüzde yüz doğru olduğunu bilirler. Sahabeler cennetliktir. Şiiler ise Kur'an'ın tahrif edildiğini, sahabenin ayetlerle oynadığını iddia ediyor. Cuma namazı Şia'ya göre Mehdi gelmedikçe kılınamaz. Ramazan orucu, namaz bunlar... Yani onlara göre sünni bir imamın ardında namaz kılmak caiz değildir ve diğer konular. Fazla ayrıntıya girmek istemiyoruz. Önemli olan Taliban hareketi izlediğimiz gibi eğitimlerini iptal etti, Şii akidesini yasakladı. Independent Farsça'da da haberin detayında ekliyor. Afganistan üniversitelerinde de Şii fıkı yasaklandı diyor. Öğrenciler, aktivistler ve bazı eğitimciler itiraz etse de Taliban önemsemedi. Taliban hareketi Amerika'ya baş kaldırıyor şu anda. Bunların gösterisini mi önemsiyor? Huzurlu Eğitim Bakanlığından bir heyete görevlendirerek okul kitaplarını gözden geçirmesini isteyen Taliban hareketi insan hakları, kadın hakları ve demokrasi gibi konuları kaldırttı. Sanat, müzik, resim, dinler tarihini kaldırdı. Yalnızca İslam tarihi bırakıldı. Taliban hareketinin inancıyla çelişen her şeyi okul müfredatından kaldırttılar. Tabii ki dünyada insan haklarını savunduğunu zanneden kişiler buna itiraz edecektir. Ancak neden İran'da yaşananlara aynı itiraz yapmıyorlar? İran Tahran'daki Sünni Müslümanların tek bir camisi olmasına bile müsaade etmiyor. İran Tahran'da cuma namazını yasaklıyor. Buna rağmen insan hakları savunucuları tek kelime etmiyor. Neden Sünni Müslümanların Hazreti Osman'la ilgili etkinliklerine izin verilmiyor? Çünkü Hazreti Osman Müslümanlar için bir değerdir. Şiiler ise Hazreti Hüseyin'i bir değer olarak görür ve onun yolundan gider. Biz Ehli Beyt olarak Hazreti Ebu Bekir Ömer ve Osman'ın yolundayız çünkü. Allah onlardan ve diğer sahabelerden razı olsun. Özellikle de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin yolundayız. Aynı zamanda Ebu Bekir Ömer Osman gibi büyük sahabelerin yolundayız. Neden bu büyük efendilerimizi bırakıp da Hazreti Hüseyin'in yolunu seçelim? Yine Taliban hareketi Şia hakkında aldığı kararla, Independent gazetesinin Farsçasında Taliban herhangi bir Şia dini sembol bayrak taşınmasını yasakladı. Aşure mevsiminde göğüslerine vurmalarını yasakladı. Şiiler Afganistan'daki kendi köy yollarında Hz. Hüseyin için yaz gösterilerinde bulundular. Neden sadece Hz. Hüseyin için üzülüyorlar? Neden Efendimiz Hz. Osman için üzülmüyorlar? Mazlum olarak şehit edildi. Neden Hazreti Hamza için üzülmüyorlar? Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem amcası ve Uhud savaşında şehit edildi. Hazreti Hüseyin'den de önemli. Veya neden Cafer bin Ebu Talip için merasimler yapıp üzülmezler? Hazreti Ali'nin büyük kardeşi. Hazreti Ali'den daha değerli. Allah ondan razı olsun. Rumlarla yapılan savaşta şehit edildi. Neden Hazreti Hüseyin? Ondan daha değerli kimse yok mu? dostlar gelin birlikte tamamlayalım. Bu İran'ın açıklaması. IŞİD'den başka hiçbir kuvvet Taliban'ın hakkından gelemez diyor. İzleyelim. Bizler biliyoruz ki Mevlevi'nin komutasında Ruslarla yapılan savaşta mücahitler vardı. Afgan savaşında cenk ettiler. Burada açık ve net söylüyorum. İran İslam Cumhuriyeti'ne şartlar müsaade etmiyor. Biz biliyoruz ki Taliban büyük halk desteğine sahip bir oluşum. Sovyetler Birliği'nden günümüze bu zaten böyleydi onların dış kaynaklı herhangi bir destekleri yoktur. Bunlar Muhammed Nebi'nin talebeleriydi ve onlar Sovyetler Birliği'nden beri savaşa devam ediyorlar. Evet devam ediyorlar. Bu savaşta hiç durmuyorlar. Biliyoruz ki Taliban Afgan aklı bir üründür güçlü bir siyasetle zekice davranacağız. Kimse onları askeri güçle yenip Afganistan'dan çıkaramaz. Hali hazırda onları kimse yenemez dersek abartmış olmayız. Evet bunda haklılık payı vardır. Taliban'a karşı mukavemet gösterebilecek tek seçenek sadece IŞİD'dir. Evet öyledir. IŞİD'dir. Yılan ve akrep hikayesi vardır bilirsiniz. Taliban ve IŞİD Aynıdır. Evet. Yalnızca akrep yılanla savaşabilir ve yılan da akreple. Sonuç olarak Taliban Afganistan'a hakimdir. Bu gerçektir. Biz onlarla çatışırsak kendimize yeni düşman edinmiş oluruz. O yüzden Taliban'ı IŞİD'le durdurmalıyız. Bunun üstesinden böyle gelmeliyiz şeklinde açıklamada bulunan kişi İran Dışişleri Bakanlığı resmi sözcüsüdür. İşte bu İran'ın Dışişleri Bakanlığı sözcüsü. Çok açık ve net İran'ın Afganistan'da iç savaş istediğini söylüyor. Müslümanların güven içinde yaşamasını istemiyorlar. İran ne yapıyor? IŞİD'i silahlandırarak destekliyor. Şii milisleri de bir yandan hazırlıyor. Şii milisleri de silahlandırarak sakin bir şekilde bekletiyor. İran bombalamayı IŞİD'e yaptırıyor. Irak'ta olan buydu. İran, IŞİD'e Şiilerin kalabalık bulundukları bölgelere bombalama siparişi vermişti. Sonra da Şii milislere bakın, Sünniler sizi katlediyor, hadi intikamınızı alın dedi. İran 2 milyon Müslümanı katletti. Irak'ta da 4 milyon Müslüman sürdü. Aynı şey Suriye'de, Yemen'de, Lübnan'da da yapıldı. Mesele Pakistan'da da tekrarlanıyor, Allah onları korusun. Gelin bakalım İran ne yaptı? işte. görünüyor, bakın. Kays el-Hazali. İran yanlısı Ensarül Hak silahlı Şii milisleri komutanı. Irak'a hakaret etmek normal ama İran'dan bahsedersen sinirlenir. Kays el-Hazali ne yaptı? Irak'ta binlerce Sünni Müslümanı katletti. Bakın dostlar, Afganistan'daki Şii kanaat önderlerine davetiye çıkardı. Onların silahlı milisler oluşturup savaşa hazır olmalarını sağlamak için bu çok tehlikeli bir oyun. İran, Afganistan'da çok tehlikeli bir oyun oynuyor. Burada da Hüseyin Hazali var. Bu onun akrabası. Diyor ki, Kays Hazali Afganistan'daki Şii heyetleri kabul etti. Irak hükümeti ve halkı olarak dünya mazlumlarının yanında olduğunu teyit etti. Afganistan'daki ehli Beytin yolunda gidenlerin yanındayız diyor. Kays Zali ile Ebu Bekir Bağdadi yani Üşüt lideri arasında ne fark var? O da bombalıyor, bu da bombalıyor. İkisi de öldürüyor. Bunun anlamı İran, Afganistan içinde patlamalar planlıyor, patlamalar devam ediyor. İran iç savaş çıkarmak istiyor. Bakın dostlar burada Kays el Hazali kanaat önderlerinin ortasında duruyor. Eminim onları silahlı milisleri hazırlayın diye teşvik etmiştir. Maddi destekler de vaat etmiştir. Bunlar olmuş olabilir. Bakın Kayseri Hazali nereye giderse bilin ki orada patlamalar olacak ve devam edecek. Musibetler çıkartacak Irak'ta yaptığı gibi. Sünni Müslümanların aleyhine. Tabii ki Taliban hareketi sürekli İran'la anlaşmazlık içinde. İran geçmişte 40 sene Afganistan'a karşı Rusya ile anlaşarak savaştı. Afganistan'ın işgali için yaptılar bunu sonra da Amerika ile anlaştı. Bu yüzden Taliban hareketi biliyor ki kendisi için dünyadaki en tehlikeli ülke İran'dır. Burada Taliban komutanlarından biri İran'la dalga geçerken, suyu biten bir nehirle ilgili tehdit savuran İran'a, onlara, bize su vermezseniz saldırırız deyince, biz Tahran'a bir saatte fethederiz dedi. Sizin büyük hocanız Amerika'ya karşı 20 sene boyunca savaştık. İstersek Tahran'a yarım saatte gireriz. Gelin bu gülünç sahneyi izleyelim. Dostum ne yapıyorsun? İran Cumhurbaşkanı Helmand Nehri'nin suyunu vermezseniz size saldırırız diye bizi tehdit ediyor. Helmand Nehri'nde su yok o yüzden buradan doldurup vereceğiz mecbur. Ah başkan biz sizden çok korkuyoruz. Şu bidonu alın da bize saldırmayın lütfen. Cumhurbaşkanınıza bu suyu verin de bize saldırmasın korkuyoruz. Tamam mı lütfen? Bizler çok korkuyoruz. Taliban hareketi sınırdan geçecek olan tüm Şiilerin pasaportuna, Afganistan'a giriş yapan herkesin pasaportuna Ebu Bekir Sıddık yazılı mührü vuruyor. Dostlar burada pasaport görünüyor. Üzerinde Ebu Bekir Sıddık yazılı. Bakın burada. Görüyorsunuz işte. Ebu Bekir Sıddık. Tabi burası Afganistan İslam Emirliği. Doktor Vasfı Ebu Zeyd diyor ki, Taliban İran sınırındaki pasaport kontrolünde Ebu Bekir isimli birini görevlendirerek ondan geçen her İranlı pasaportunda bu mührü taşıyor. İran, Afgan hükümetinden Şiilerin resmi dairelerde işlerini kolaylaştırması talebinde bulunmuştu. Haklarından biri de Kum kentine gidip dini havzalardaki halklara katılmalarını kolaylaştırma talebiydi. Böylece İran bilgilenerek Afganistan hükümetinden dönenleri ve doğru yolda hareket edip etmediğini takdir edebilecekti. Evet. Sanki İran, Taliban hareketine not veren öğretmen gibidir. Taliban buna itiraz ediyor. İran'ın bizden hiçbir şey talep etme hakkı yoktur. Binlerce Sünni Müslümanı katletmiştir. Biz Taliban olarak bir şeyi bile öldürmedik. Gelin Taliban'ın dışişleri bakanını izleyelim. <laughs> Önemli bir teşhiste bulunuyor kendisi. İran ordusu Azerbaycan'a saldırmaktan çekindi. Taliban'dan çekindikleri için. Gerçekten İran ordusu Taliban'dan çok korkuyor. Biz e, sırtımız Taliban hareketine dönükken Azerbaycan'a saldıramayız diyorlar. Evet, burada Türk araştırmacı Muhammed Sıddık Yıldırım diyor ki, Taliban'ın tehlikesi, İran'ın doğu sınırında mevcuttur. İran'ın Azerbaycan'a saldırması imkansız. Doğu sınırını koruma altına almadıkça İran'ın yapacağı tek şey Ermenistan'ı silahlandırıp desteklemek. Dilerim fotoğraf netleşmiş söylediklerimiz anlaşılmıştır. Burada masonlukla ilgili tescil ettiğim bir video var. Hazreti Osman'ı şehit edenlerle ilgili. Bu yüzden Hazreti Osman'ın şahadetinden bahsetmek bütün dünyadaki camilerde yasaklanmıştır. Hangi alim televizyonda program yapmak isterse öncesinde Hazreti Hüseyin'in şehadetiyle ilgili yazmış olması şart. Hazreti Osman'ın şahadetinden bahsedemez. Bir defasında hayrete düşmüştüm. Şii biri soruyor, Hüseyin'le Yezid karşındayken hangisine biat edersin? Hazreti Hüseyin'e biat ederim demişti. Ve bu yanlış. Sahabe, sahabe kime biat etmişse ona biat edeceksin. Biz sahabenin arkasından gideriz. Allah ondan razı olsun. Bütün sahabeler dahil biri bile Hz. Hüseyin'e biat etmedi. Biz sahabeleri bırakıp Hz. Hüseyin'in izinden gidemeyiz. Biz Resulullah'ın ashabının yolundan gideriz. Biz büyük sahabe Abdullah bin Abbas'ın yolundan ayrılamayız. Hazreti Hüseyin'e sen hatalısın, halife olmak senin hakkın değil demişti. Abdullah bin Ömer'in de Hazreti Hüseyin'e aynı şeyi söylediğini biliyoruz. Bunları biliyoruz evet İslam ümmetinin tümü Yezid'e biat etmişti o zaman. Durum böyleydi. Hz. Hüseyin'e Kufe'ye gitme dediler. Uyardılar. Hz. Osman'ı, baban Hz. Ali'yi bunlar öldürdü. Onlara gitme dediler. Abin Hz. Hasan'a hakaret etti bunlar. İslam beldelerini yönetme hakkına sahip değiller. Maalesef Hz. Hüseyin Efendimiz Kufe'ye gitti ve şehit edildi. Bunu Sahih-i Buhari'de Abdullah bin Ömer'i arayın. Büyük sahabelerden bir muhacirdi o alim sahabilerden ve Yezid'in takvasından bahsediyor. Evet, bunlardan bahsediyor. Kim ona itaat etmezse Allah tarafından büyük cezaya müstehak olur diyor. Bu sahih Buhari'de var. Benim sizden ricam Şii hadis kitaplarında arayacağınıza bunlara bakmalısınız biraz da. Buralarda araştırma yapmalısınız. Sizden ricam Hazreti Osman'ın ile ilgili bu videoyu izleyin. Bunu anlamadan Şii İran'ı uluslararası siyaseti anlayamazsanız Hazreti Osman'ın şehadetini anlayın. Allah ondan razı olsun. <laughs> Youtube'da videolar var lütfen izleyin. Twitter, Facebook ve Telegram kanallarımız aşağıda lütfen onlara da katılın. Tarihi belgeler ve vesikalara da bakmayı unutmayın ve sizden ricam kanala abone olup zili çalmanız. <laughs>